Mühendislik kadar çıkamadı okul bütün.
E şimdi bu mühendis çıkacaktı, bu mühendis de oku, iki sene okumadı, bunda bir, bir sene okum, e, son senesini okumadı dedi bana anası.
Ay Allah cezanı.
Ben ne bileyim, ben ne anlarım, ben mühendis değildim. E okuyamadı. Şimdi açtı kapı demir tu, tu, tuçanı. Şey labur, ha?
Kapı doğru. Mabudum mu?
Şey daha bu kapı takay, kapı dem kapıları takay, pencereleri takay.
Çelik kapı, çelik kapı doğru, çelik kapı doğru.
Ha ha, sen, sen kapı doğru mu? Sen daha iyi bilirsin.
Ha.
Araba altına fotosikir. Fotosik araba. Fotosik, fotosik.
Allah cezanı versin.
Ha fotosik yok mu? Ha böyle şey.
<laughs> Motosiklet mi?
Yok büyük araba ha bu.
Ford, Ford.
Ha bu şey daha
Ford mu?
Ford.
ha, Minoş'un içinden daha lük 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 lüks araba lüks.
Ford da Ford, Ford, Ford. Jeep, Jeep, Jeep.
Ha altını bak yalan demeyeyim ha. Altını. E evi var. E amcası avukat. E, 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 daha da
Şimdi yeter, amcasından bize ne Allah aşkına.